bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması sonrasında gerçekleştirilen ıslah çalışmaları ve Nizam-ı Cedid hareketiyle beraber önemli reformlar hayata geçirilmişti. Ancak yapılan yeniliklerden memnun olmayan bir kesim de mevcuttu ki, bu kesimin başını özellikle Yeniçeri grubu çekmekteydi. Son dönemde yaşanan Vehhabi isyanı, ayanların devlet tanımazlığı, Belgrad'da kurulan Sırp devleti ve İngilizlerin İstanbul kıyılarına gelerek tehditler savurmaları gibi hadiseler sebebiyle üçüncü Selim Han'ın otoritesi sarsılmıştı. İşte padişahın kudretini yavaş yavaş kaybetmeye başladığı bu zamanlarda Yeniçeri Ocağı'ndan Kabakçı Mustafa fırsat bu fırsat diyerek isyan bayrağı açtı. Ona ilk destek veren isimlerin ise Sadrazam Kaymakamı Köse Musa Paşa ile Şeyhülislam Ataullah Efendi olması manidardır. Kabakçı Mustafa önderliğindeki asi güruhu bu sırada İstanbul'a doğru yürüyüşe devam etmekteydi. Kabakçı Mustafa ile beraber hareket eden Köse Musa Paşa, Levent çiftliğinde bulunan talimli Nizam-ı Cedid askerlerini başka noktalara çekerek asilerin ilerleyişinin önündeki pürüzleri ortadan kaldırdı. Üçüncü Selim Hansa kendisine verilen yanıltıcı bilgilere aldanarak gerekli tedbiri almıyordu. Bu sırada asiler Tophane'ye kadar ilerlemişler ve hükümeti tehdit eder hale gelmişlerdi. İstanbul'a gelmiş bulunan Kabakçı Mustafa'ya payitahttaki Yeniçerilerin de katılmasıyla bu isyan bir askeri ihtilale evrilmeye başladı. Asiler Köse Musa Paşa'dan aldıkları sufleyle Nizam-ı Cedid hareketinin önde gelen isimlerinin başını padişahtan istediler. Padişah sayıları on bini aşan Nizam-ı Cedid askerinden faydalanmak yerine asilerin taleplerini kabul ederek Nizam-ı Cedid'in bütün kurum ve uygulamalarını ilga ettiğini ilan etti. Ancak at meydanında toplanan asiler arzularının yerine gelmiş olmasına rağmen dağılmadılar. Selim Han, Nizam-ı Cedid askerlerini Yeniçeriler üzerine saldırtmamış, kardeşin kardeşi böylesine zor bir devirde katletmesine göz yumamamıştı. Ancak Kabakçı Mustafa ve Asi güruh, devletin gidişatından ziyade kendi ocaklarının varlığını düşünür olmuşlardı. Ayrıca kendilerine sadrazam vekili ve Şeyhülislam gibi devletin en büyük ikinci ve üçüncü ismini müttefik bulmuşlardı.
Asiler bir süre sonra üçüncü Selim'in artık hükümdarlık yapacak nitelikte biri olmadığı hükmüne vararak Şeyhülislam'dan fetva aldılar. Şeyhülislam'ın fetvasını gören Selim Han büyük bir üzüntüye kapıldı. Memleket içinde yaptıklarının tek kalemde silinmiş olması onun içini parçalıyordu. En sonunda içinde bulunduğu durumdan illallah eden Sultan Selim, böyle isyankar tebaanın hükümdarı ve halifesi olmaktansa olmamak daha iyidir diyerek tahttan çekildi. Padişahın tahttan çekilmesiyle beraber on sekizinci yüzyılın Osmanlı adına en parlak isimlerinden biri olan üçüncü Selim dönemi son bulmuş oldu. Onun hal edilmesi sonrası Kabakçı Mustafa'ya olan yakınlığıyla bilinen dördüncü Mustafa tahta çıkarıldı. Selim Han'ın yanındakiler Devrik Padişah'a Rus cephesindeki orduyu İstanbul'a getirip asileri bastırmasını söyleseler de üçüncü Selim hem devletin harpte zafiyet göstermesini istemeyerek hem de kardeşi kardeşe kıydırmamak için bu teklifi kabul etmedi. yirmi dokuz Mayıs bin sekiz yüz yedi tarihinde tahta geçen dördüncü Mustafa son derece vasıfsız bir isimdi. üçüncü Selim'in zekası, adilliği, samimiyeti dördüncü Mustafa'da bir zerre dahi yoktu. Halk tarafından kısa süren padişahlığı zamanında hiç sevilmedi. Yeni padişah dördüncü Mustafa, hudutlarda kesin bir muvaffakiyet istediğini cephedeki komutanlarına bildirerek gereken ne varsa yapılmasını emretti. Aslına bakılacak olursa Selim Han'ın son zamanlarında Osmanlılar hatırlayacağınız üzere Ruslara karşı başarı kazanmışlardı. Ancak dördüncü Mustafa, Yeniçeri ağasını görevden alması sebebiyle ihtilalcilerden gelen istekler üzerine İbrahim Hilmi Paşa'yı görevden alarak yerine Çanakkale Boğazı muhafızı Çelebi Mustafa Paşa'yı atadı. Oysa bu sırada Ruslar Fransa ile savaşa girmişler ve cephede zor duruma düşmüşlerdi. Kişisel ihtiraslar sebebiyle Osmanlı harekatı durmasa belki büyük kazanımlar elde edilebilecekti. Rus Çarı birinci Alexander Pavlovich, Osmanlı'nın bu acziyetini görür görmez Fransa ile apar topar bir sulh antlaşması imzalayarak barıştı. Bu antlaşmada Fransa'nın Osmanlı-Rus barışını sağlamada arabulucu olduğu yazıyor ve sulh sağlanamadığı takdirde Fransa'nın Rusya lehine savaşa gireceği garantisi veriliyordu. Aynı zamanda gerçekleşen bu Fransız-Rus sulhüyle iki devlet Balkanları paylaşmışlardı. Eflak, Boğdan, Bulgaristan arazisi Rusya'ya, Arnavutluk, Mora ve Girit Fransa'ya, Bosna ve Sırbistan ise Avusturya'ya verilecekti. Fakat bu sırada taraflar bir yıllık bir ateşkes imzaladılar. Ateşkesin imzalanması sonrası Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa derhal İstanbul'da çığırından çıkan olaylara dur demek için harekete geçti.
Merkezde ise Kabakçı Mustafa ve taifesi hem istediklerini almışlar hem de Sultan Selim'i indirip kendi destekledikleri ismi tahta çıkarmışlardı. Ancak halen daha asiler dağılmış değildi. Bu sırada payitahta Alemdar Mustafa Paşa'nın Edirne'ye geldiği haberi yayıldı. Ahali büyük bir sevince kapılırken asi takımı kara kara ne yapacaklarını düşünmeye başladılar. on iki Temmuz bin sekiz yüz sekizde bu kargaşadan Mustafa Paşa tarafından vazifelendirilen Pınarhisar Ayanı Hacı Ali Ağa bir ani baskınla Kabakçı Mustafa'yı yakaladı ve derhal başını kesmek suretiyle idam etti. Daha sonra Alemdar Mustafa Paşa büyük bir ihtişamla İstanbul'a girdi. Yeni padişah dördüncü Mustafa ile de görüşen paşa, devletin içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtulması için neler yapılması gerektiğini görüştü. Kendisine yakın adamları derhal dördüncü Mustafa'yı alıkoyarak Selim Han'ı yeniden tahta geçirmeyi teklif ettiyse de bunun adilane olmadığını söyleyip kendilerine güvenen ve payitahta gelişleri nedeniyle Sancak-ı Şerif ile karşılama yapan bir padişaha saygısızlık etmedi. Alemdar Paşa daha sonra şehrin biraz dışında bir mevkiye ordugahını kurdu. Sadrazam gibi atamalar yapmaya başladı. İlk olarak Şeyhülislam Ataullah Efendi'yi azletti ve yerine Arapzade Arif Efendi'yi tayin etti. Bu ve bunun gibi birçok tayin, terfi ve azillerde bulunan Mustafa Paşa'ya karşı Sadrazam Çelebi Mustafa Paşa büyük bir nefret duydu. Zira Sadrazam gibi Osmanlı'nın ikinci adamına emir verir gibi hareketler yapan bir kişi hiçbir vezir-i azamın istemediği bir profildir. Sadrazamla anlaşamaması sebebiyle harekete geçen Alemdar Mustafa Paşa, yirmi sekiz Temmuz bin sekiz yüz sekizde Bab-ı Ali'yi bastı ve Çelebi Mustafa'nın elinden sadaret mührünü alarak yanındaki adamlarından birine verdi. Artık üçüncü Selim'i tekrardan Osmanlı tahtına çıkarmak zamanıydı. Ancak işte tam da bu esnada çok vahim bir hadise yaşandı. üçüncü Selim tahttan indirildikten sonra Topkapı Sarayı'nda bir odaya hapsedilmişti. Daha sonra asiler üçüncü Selim hayatta olduğu müddetçe bu olayların bitmeyeceğini anlayarak harem dairesinde ibadetle meşgul olan Selim Han'a alçakça saldırdılar. Kendisini katletmek üzere gelen zorbalara karşı direnebildiği kadar direnen Sabık Sultan hançer darbeleriyle şehit edildi.
Katlinden bir sonraki gün yani yirmi dokuz Temmuz'da naaşı Laleli Camii'nde bulunan babası üçüncü Mustafa'nın türbesine defnedildi. Sultan üçüncü Selim Han toplamda on sekiz yıl bir ay yirmi iki gün boyunca Osmanlı tahtında oturmuş, genel anlamda bakıldığında başarılı bir isim olarak tarihe geçmiştir. Özellikle devletin ıslahı için yaptığı çalışmalar her ne kadar devam edemese de ülkeye büyük bir hareketlilik getirmiştir. Bu vaka Osmanlı tarihini okuyan herkes için büyük dersler barındıran bir vakadır. Üçüncü Selim'in Osmanlı tarihinde askeri bir darbe sonucunda kanlı bir şekilde öldürülen Genç Osman'dan sonra ikinci kişi olması, bizlere Yeniçerilerin bin üç yüzlerden bu yana nasıl da devlet içinde devletleştiğini göstermesi bakımından mühimdir. Bakıldığında Yeniçerilere kim dokunmak istese hem tahtı elinden gitmiş hem de vahşice bir ölüm ile dünya hayatı son bulmuştur. Ancak böylesine bir dehşete şahit olan ikinci Mahmut, belki de intikam hırsıyla da Yeniçeri ocağına son derece bilenmişti. Üçüncü Selim'in katlinin asıl müsebbibi dördüncü Mustafa ve çevresindeki isimlerdi. Hatta bu ekibin tek gayesi Sultan Selim değil, aynı zamanda Şehzade Mahmut'tu. Topkapı Sarayı'nda bulunan Cevri Kalfa'nın yardımıyla zar zor kurtarılan Şehzade Mahmut, daha sonralarında kendisini bu hale düşürenlerden intikamını alacaktır. Topkapı Sarayı'ndan bin bir müşkülatla kurtulan Şehzade Mahmut derhal Alemdar Mustafa Paşa'ya sığındı ve Alemdar Mustafa Paşa Şehzade'ye bir hükümdar gibi biat etti. Onun bu hareketi askeri de şevke getirdi ve dördüncü Mustafa hal edilerek yerine Şehzade Mahmut ikinci Mahmut namıyla tahta çıkarıldı. Böylece Osmanlı tarihi dönemlendirmelerinde bir dönem daha kapanmıştır. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'ndan beridir devam eden gerileme dönemi son bulmuş, Osmanlı İmparatorluğu bu tarihten sonra dağılma evresine girmiştir. Bu dönemde Sultan Mahmut devletin yıkılışına mani olmak amacıyla büyük çaba gösteren padişahların başını çekmektedir. Onun ardından Abdülmecit, Abdülaziz ve Abdülhamit Hanlar da dağılma denen bu dönemde Osmanlı'nın kalkınmasına yönelik devasa adımlar atmışlardır. Ancak hiçbiri acı sonun önüne geçememişlerdir.